Bir kardeşimiz kadınlar erkek doktorlarda muayene olabilirler mi? Bunu soruyor. Yani kadının erkeğe, erkeğin de kadına bakması haram. Yani Allah Teala kullil mu'minine yaguzzu min absarihim ve kullil mu'minati yagzuzzna min absarihinne buyuruyor. Yani onlar erkekler kadınlara, kadınlar da erkeklere bakmasınlar. Bu Cenab-ı Hakk'ın talimatıdır. Peki hadise bu minval üzereyken kadınlar erkek doktorlarda, erkekler de kadın doktorlarda ancak zaruret halinde muayene olabilirler. Yani yaşadığınız şehirde bir kadınsanız eğer kadın doktorlar varsa evvela kadın doktorlara gidilecek. Ama Anadolu'da yaşadığınız bir yer var, il var, ilçe var. Orada sadece erkek doktorlar var. Yani uzman, mutahassıs olarak sadece erkek doktorlar varsa bu durumda zaruret hali vardır. Ancak zaruret halinde Müslüman bir kadın erkek doktora gidebilir. Erkek de ancak zaruret halinde kadın doktora gidebilir. Yani bir Müslüman erkek yaşamış olduğu şehirde, ilde, ilçede eğer erkek doktorlar varsa, bunlar da hastalığıyla alakalı uzmansalar, mutahassıssalar ancak erkeklere gidebilir. Ne zaman erkek yoksa zaruret hali söz konusu olabilir. Arayacak tabii erkek doktorları. Bu durumda kadın doktora gidebilir. Fakat burada şuna da dikkat ediyoruz. Az-zarurat tubihul mahzurat. Zaruret haramları mubaha dönüştürür. Yani bulamayınca bir kadın doktor erkeğe gidebiliyordu. Ama bunu sınırlandıracaksınız. Az-zarura tukaddaru bi kadriha. Mesela bir hanım kardeşimiz yaşamış olduğu şehirde kadın doktor bulamadı. Ortopediyle alakalı vücudunda, kemiklerinde rahatsızlık var. Erkek doktor var sadece orada. Erkek doktora gitti. Hastalığını tedavi etti. Nasıl olsa hastaneye geldik. Burada erkek doktora muayene olduk. Şimdi dişlerimde de problem var. Hastanede sadece erkek diş doktoru varsa ona da gideyim diyemez. Zarureti kendi alanıyla sınırlandıracak. Eğer yaşamış olduğu yerde, bölgede kadın diş doktorları varsa onlara gidecek. Yine erkekler de bunu yapacaklar. Onlar da zaruretten dolayı bayan doktorlara gittilerse, bunların da dişlerinde problem varsa, nasıl olsa bayan doktora gittim, işte bu hastalığımı onlara tedavi ettirdim deyip dişle alakalı da erkek doktor varsa bayan doktora gidemezler, caiz değildir. Peki Yani nasıl olur zaruret halinde kadın erkek doktora gidebilir, kadınlar işte erkekleri tedavi edebilirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a gidiyorlar. Uhud'da kadınlar var. Ayşe annemiz var. Uhud'u anlatıyorlar. Bunlar hem Uhud'da ashab-ı kirama, mücahitlere, onlara su taşıyorlar hem de yaralılarını tedavi ediyorlar. Hani Ummu Varaka radıyallahu anha, Ebu Davud'un rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam'a geliyorlar. Bana müsaade etsen ya Resulallah diyordu. Ben doktorum, yaralıları tedavi edeyim, hem cihad edeyim, sonra orada şehit olurum. Bu talepte bulununca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uk'udi fi beytik buyurmuştu. Onun gelmesine mesela müsaade etmemişti. Neden? Çünkü zaruretle zarureti sınırlandırıyorsunuz. Yeteri kadar kadın eğer cepheye geldiyse, ki bu zaruret hali var, erkekler o an bunu yapamıyorlarsa, sayıları yeterli değilse ya da erkeklerden doktor yoksa, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birkaç tane kadın sahabiye müsaade ediyorlar ama Ummu Varaka annemiz geldiğinde zaruret çerçevesi dolduğundan dolayı ona buyuruyorlar ki uk'udi fi beytik fe innallâhe seyuhdi ileyki şehade fi beytik. Allah sana evinde şehadeti nasip edecek buyuruyor. Ummu Varaka annemiz de evinde şehit oluyorlar.